Değerli bemol dostları merhaba, nasılsınız? Ee, bugün de size bir küçük anlatım videosu yaptım. Ee, kavalla alakalı arkadaşlar, kaval nasıl üflemeliyiz? Ee, yeni bir üfleme tekniği var mı? Yeni bir e, bir şey öğrenebilir miyiz diyorsanız bu videoyu izlemeye devam edin. Arkadaşlar, kavalımızdaki birinci kademe, yani en düşük seviyede üflediğimiz ses tonu şudur. Evet, bunun bir üst kademesi, yani bir şiddet daha uyguladığımızda ikisi de aynı tondur arkadaşlar. İster pesini üfleyerek çalabilirsiniz, ister bir e, yüksek tonunu üfleyerek, bir oktavını üfleyerek, oktav değil, aynı sese tekamül etmesi kaydıyla birisi yüksek volümlü, biri düşük volümlü olarak çalabilirsiniz. İkinci oktav arkadaşlar. Bu kavaldaki ikinci oktav sesimiz arkadaşlar. Bir de üçüncü oktavımız var. Evet, biraz daha yüklendiğimiz zaman üçüncü oktavlara erişmiş oluruz. Ee, aşağı yukarı kavalımız e, iki buçuk oktavdır arkadaşlar. İki oktavını rahat kullanırız. Ee, iki buçuk oktav dediğimiz yarım oktavını da şuradan o yüksek volümlü üfleyerek e, üçüncü oktava erişebiliriz. İki buçuk oktav olarak da kavalımızı kullanırız. Zaten yeterli olur. Kavalımızda bir de yeni bir üfleme tekniği e, öğreteceğim size arkadaşlar. Çok farklı bir ton, farklı bir şey çıkacak. Evet, bu nasıl oldu, nasıl çıktı diyeceksiniz arkadaşlar. Ee, bu da kavalda e, hem üflerken, normal şiddette üflerken, yani e, ikinci, birinci en düşük kademe değil de bir üst kademesinde üflerken, yani şunu, bu kavalın düz sesi arkadaşlar. Bir de şu ses.
Evet, bu ses nasıl çıkar? Evet, üflerken arkadaşlar ses tellerimizi hareket ettireceğiz. Hmm. Hmm yapacağız arkadaşlar üflerken. Evet. Böylece kavaldan e, çok değişik bir horlama sesi gelmiş olacak. Ses tellerimizdeki o vurguyu, e, o sesi de buraya enjekte etmiş oluyoruz kavala. E, dolayısıyla kavaldan üçüncü, e, yani bir normal ses, bir horlatma sesi, bir de gırtlaktan verdiğimiz e, o titreşimle e, kavalda üçüncü bir e, değişik bir sesi elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Deneyin, hoşunuza gidecek. Aynı zamanda kavalı çalarken e, sizden gırtlak e, yaptığınız için, gırtlaktaki ses telinizi de oynattığınız için e, bir buradan farklı bir detone sesler gelecek. E, onu da e, hem kemik sesinden hem normal olarak az da olsa duyacaksınız. Ama kavaldaki ses doğru gelecek. Önemli olan kavaldaki sesin tını, geldiği ses. Evet, bunu bir deneyelim arkadaşlar. Bakalım kimler yapabilecek, başarabilecek. E, yapabilen arkadaşlar da evet ben yaptım e, diyebilir, e, not düşebilir videonun altına. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. E, Tekirdağ'dan, Yeni Çiftlik'ten e, sevgiler, saygılar. Bir süre buradayım. E, havalar soğuyana kadar muhtemelen buradayım. Ondan sonra tekrar Ankara'ya dönüş yapacağım. E, aynı şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Burada da atölyemi kurdum. Kavallarınız en güzel şekilde burada da yapılıp size Ankara'da olduğu gibi kargoyla gönderilecek. Ankara'dan isteyen arkadaşlarım yanıma gelip alıyordu. Onlar da kargoyla isteyecek, alacaklar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sevgiler ve saygılar sunuyorum.